Rimbaud için şarkı. Koskoca bir çukurum ben. İçinde kendinden başka her şey olan. Bataklıktayım ben. Ya da tarladaki korkuluk. En koyusundayım ıssızın. Şiirinden kovulmuş bir dize gibi denizden çok uzaktayım. Taşra diyorum ya yazıya, içim dışım hep o taşra. Çölde gemiler yüzdürüyorum, silah yüklü gemiler, çekince tetiği çimen fışkıran. Her gün tepetaklak düştüğüm koskoca bir uçurumum ben. En kuytunuzdayım, bacanızdan süzüldüğüm, evinizin en hırsızıyım. Yükselirken gece sisleri, uzaklarda yankılanan bekçi düdüğüyüm, aşka ve yalnızlığa çalınan. Başıboş köpekler gibi arka sokaklarda gelen geçene havlayan, ansızın nefes nefes, ansızın kuytuda ağlayan. Sözün arsızıyım ben.